Merhaba hanımlar, Petek Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Ben bugün size yeni bir tane örgü modeli hazırladım. Gayet güzel bir modeli. Bu modeli bence siz her yerde kullanabilirsiniz. Hem yazlık örgülere hem kışlık örgülere uygundur. İki çeşit hazırladığım örgüye çok olan renkli ipleri de örgü yaptım ve tek renk olarak ipini kullandım. Burada da hoş duruyordu. Bu modeli on iki ilmeklerden, bu ilmeğinden bu ilmeğine kadar on iki ilmek oluyordu ve orta ilmeğini var. Siz burada orta ilmek olarak iki tane de ilmek kullanabilirsiniz. Burada e, haraşa örgüsü var. Burada düz örgüler ve e, on sıradan oluşan bir modeli. Bu ilmeğinden bu ilmeğine kadar on sıra oluyordu. Ben size iki motif olarak göstereceğim. Burada iki tane motif var ve üstünde iki tane motif var. Şimdi birlikte yapılışı görelim. otuz bir tane ilmek doldurdum. Her tarafta üç tane kenar ilmekleri olacak. Ve iki tane e, sıra haraşa ördüm. Tersten başlıyorum. Çünkü bana daha uygun geldi ters e, tarafta. Kenar ilmekleri örüyorum. İki tane ters yapıyorum ve şimdi modelini uygulanmaya başlıyorum. Bir tane düz, bir dolama, dört tane ters. Üç tane ilmek ters olarak birebir örüyorum. Dört tane ters, bir dolama, bir düz, bir dolama, dört tane ters ve tekrar üç tane ilmek birebir örüyorum. Dört tane ters, bir dolama, bir düz ve kenar ilmekleri yapıyorum. Onlar her zaman ters olacak. Ters sıraya geldim. Ters sırada bütün ilmekleri, kenar ilmekleri saymıyoruz. Bütün ilmekleri bizim modelimize ters örüyorum. Kenar ilmekleri düz olacak ve model ilmekleri, bütün ilmekleri ters örüyorum. Doldurmuş ilmekleri de ters olarak örüyorum.
Ön sıraya geldim. İki tane kenar ilmekleri örgü yaptım ve şimdi bir tane düz örüyorum. Bu düz ilmek her zaman düz olacak. Düşmeyecek. Bir dolama yapıyorum. Bir tane düz, üç tane ters ilmek. Ve şimdi burada ortasında üç tane ilmek beraber ters olarak örüyorum. üç tane ters ilmek, tekrar bir düz, bir dolama, bir düz. Burada da her zaman düz olacak. Bir dolama, bir düz, üç tane ters. Ve tekrar burada üç tane beraber ters olarak örüyorum. üç tane ters, bir düz, bir dolama ve burada sonunda her zaman düz olacak, düz ve kenar. Ters sırada her zaman gibi bütün ilmekleri ters örüyorum. Tekrar yüz sıraya geldim. Kenar ilmekleri örüyorum. İki tane ters. Burada her zaman gibi düz, bir dolama. Bu sefer burada iki tane düz örüyorum. İki tane ters. Ve burada üç tane ters beraber örüyorum. İki tane ters ilmekler, iki tane düz, bir dolama, bir düz, bir dolama, iki tane düz. İkinci motifime geldim. İki tane ters, üç tane ilmek ters olarak örüyorum beraber. İki tane düz, iki tane, iki tane ters, iki tane düz, bir dolama, bir düz. Ve kenar ilmekler. Ters sırada aynı devam ediyoruz. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Yüz sıraya geldim. Bir tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Üç tane düz. Bir tane ters ve tekrar burada üç tane ters olarak beraber örüyorum.
Bir tane ters ilmek, üç tane düz, bir dolama, bir düz, bir dolama, üç tane düz ilmek. Bir tane ters, üç tane beraber ters olarak örüyorum. Bir tane ters, üç tane düz. Bir dolama ve son bir tane düz ve kenar ilmekler. Ters sırada aynı devam ediyoruz. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Tekrar yüz sıraya geldim. Bu son sıra. Bir düz örüyorum, bir dolama yapıyorum, dört tane düz. Üç tane ilmek beraber ters örüyorum. Dört tane düz. Bir dolama, bir tane düz, bir dolama, dört tane düz. Üç tane ilmek ters olarak beraber örüyorum. Dört tane düz, bir dolama, bir düz ve kenar ilmekler. Ters sıra aynı devam ediyorum. Modelini uygulanmaya. Modelini bitirdim ama e, devam etmek istiyorum size daha iyi gösterebilmem için. Bir tane şimdi ben e, öreceğim, bir tane daha burada üstünde motif olacak. Siz daha iyi görürsünüz. Modelini gerçekten değişik, güzel görünüyordu. İkinci de motifimizi bitirdim. Modelini gerçekten çok güzel, kolayca örebilirsiniz. Ve sizi boy olarak göstermek istiyorum. Bu modelimizi çok ince iple yapılmış. Bu da kalın iple fark edebilirsiniz. Ama modelimiz gerçekten çok güzel. Tek renk olarak ve renkli ipleri olarak çok güzel duruyordu. Benimle örgü yapan herkese eline sağlık ve de, beni devam seyretmek istiyorsunuz, video altındaki butona basabilirsiniz. Bana dinlediğiniz için teşekkür ederim ve başka video ile birlikte görüşürüz.